Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Yağmur günaydın.
Günaydın.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Sağ olasın. Ben de iyiyim. Şimdi yarın sınavımız var. Bugün seninle yine seninle de son günümüz.
Evet.
Bugün diğer videolarımızda olduğu gibi yine ben fazla karışmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen kendin sınavdaymışsın gibi uygulamaları yapacaksın.
Tamam.
Şimdi komisyon üyeleri sınavda sana ilk önce kaputu açtırıyorlar. Daha sonra bagajı açtırıyorlar.
Hı hı.
Buradan sorular sorduktan sonra direksiyona geçmeni istiyor ve oradan da sorular soruyor.
Tamam.
Bunları sırasıyla şimdi yapalım. Önce kaputumuzu açalım. Evet Yağmur, sen bildiklerini say.
Akü, hava filtresi, sigorta paneli, motor yağı ve çubuğu, motor, e, radyatör, silecek cam, e, soğutma suyu, silecek cam suyu, hidrolik yağ.
Evet. Evet. Güzel. Tamam. Bu motor yağ kapağı ve yağ çubuğu, tamam mı?
Kapağı ve çubuğu.
Aynen. Motor kısmı da burası.
Hı hı.
Güzel. Kapatalım. Şimdi bagajımızı açalım. Evet, halı fleksimizi kaldırıyoruz. Burada neler var şimdi sayalım.
Reflektör, yedek lastik, kriko, bijon anahtarı, yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası.
Evet. Güzel. Peki reflektör şehir içinde kaç metreydi?
otuz, yüz elli.
Şehir arası kaza veya arıza anında koyuyorsun. Güzel. Daha sonra bunları sordu. Direksiyona geç dediğinde tabii geçmiyorsun. Önce ne yapıyorsun?
Lastikleri kontrol.
Lastiklerimizin dördünde ayakla kontrolünü sağlıyorsun veya gözle.
Evet.
Güzel. Şimdi direksiyona geçebilirsin Yağmur. Evet Yağmur, şimdi direksiyonumuza geçtik. Direksiyona ilk geçtiğinizde koltuğu kendinize göre, yani debriyaj pedalına rahat basabilecek şekilde ayarla. Nereden ayarlıyorsun? Oradaki demir kolu basıyorsun debriyaja rahat basabilecek şekilde.
Şuradan. Şu an rahat.
Tamam. Sonra
Şuradan.
evet, oradan sırtlığınızı ayarlayabiliyorsunuz.
Tamam. Daha sonra kemer.
Güzel, kemer önemli.
Evet.
Aynalarımıza bakıyoruz.
Görüyor.
Bu iç aynayı da arka camın tamamını görecek şekilde ayarlıyorsun. Şimdi hocalarımız sana buradan da sorular soruyor ve sınava başlatıyor. Şimdi buradan neler soracak? Aracımızın hız göstergesi, ortadaki devir saati, yakıt, güzel.
Hız. Burası. Şurada.
Sinyal kolumuz nerede?
Burada.
Sağ sinyal nasıldı?
Aşağı.
Sağ sinyal.
Yukarı.
Evet. Sol.
Aşağı.
Güzel. Kapatalım. Farları nereden yakıyoruz?
Yine buradan.
Ucundaki düğmeyi öne doğru çeviriyorsun.
Evet.
İki kere çevirdik ve kısa far.
Evet.
Uzun.
İleri doğru.
Evet. Selektör. Aynen. Direksiyona doğru çekip bırakıyorsun.
Evet.
Peki silecek kolumuz Yağmur nerede?
Buradan.
Tamam. Aracımız kaç vites?
Altı vites, beş ileri, bir geri.
Güzel. Kaç fren var?
İki tane el freni, ayak freni.
Tamam. Peki iç aydınlatma nerede?
Burada.
Tamamdır. Peki dörtlümüz nerede?
Şurada.
Evet. Tamam, hazır mısın Yağmur?
Hazırım.
Şimdi her şey tamam. Sorular sordu.
Evet.
Şimdi aracımızı çalıştırmaya geldiğinde ilk önce yapmanız gereken neydi? Debriyaj ve frene basmak değil mi?
Evet.
Basalım ve vitesimizi boşa alalım. Daha sonra anahtarı çeviriyoruz. Ve bu videoyu da YouTube kanalımda yayınlayacağım. İzin veriyorsun değil mi Yağmur?
İzin veriyorum.
Tamam, teşekkürler. Şimdi çalıştırabilirsin. Tamam. Şimdi hiç acele etmiyorsun Yağmur. Başlangıç yerimiz zaten buradan başlayıp seni ilk önce ya rampayla başlatır ya da direkt ani frene götürür. Biz bugün rampayla başlayacağız. Yani rakamımız çift. Tamam mı? Şimdi hazırsan bütün ayarlarını yap ve kalkışa geçelim.
Tamam.
Güzel. El frenimizi indirdik.
El freni çektik.
Sonra en önemli olan harika.
Sinyalimizi verdik.
Bir sonra da yola bakarak hazır olduğunda çıkacaksın.
Arkadaki koltuğu geri aldık.
Evet, bire de aldın. Güzel.
Hmm.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Debriyajda kesinlikle acele etmeyin. Araba hareket edecek kadar yarım debriyajda şu şekilde tutuyorsunuz arkadaşlar. Araba biraz yürüdükten sonra içinizden bir beş altı saniye sayarak debriyajı bırakıyorsunuz. Debriyajı kesinlikle birden bırakmıyoruz. Şimdi düz gidelim Yağmur. Şimdi sınav günü bu yol biraz yoğun olacak. O yüzden burayı rampa çıkana kadar hep birle gidiyorsunuz.
Hı hı.
Kesinlikle ikiye almayın. Evet, evet. Evet Yağmur, şimdi ileriden sağa döneceğiz. Çok araba bağırırsa vites yükseltmeyeceğin için gazdan hafif çekiyorsun. Harika, devam edelim.
Şimdi burada çıkışta da dikkat etmeniz gereken solu kontrol ederek eğer rampaya gir dediyse yavaşla.
Hı hı.
Şimdi o araç orada durmuş. Onu bekleyelim. Bu da bizim diğer aracımız. Şaban Bey eğitimde. Şimdi yola bak. Araba yok değil mi? Sen sağdan devam et yavaş yavaş. Kavramanı yap biraz. Devam. Gel sağa. Gel çevir hemen sağa. Tamam, güzel. Gel sağa doğru. Devam et. Düz devam et. Du-, bu Dubai'yi biraz geçtikten sonra biraz daha git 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 git. Evet, şimdi Yağmur burada duralım. Durduk. Şimdi hiç acele etmeden ayarlarını yap.
Kalkış yapıyorum değil mi?
Tabii debriyajı yine titremeye getiriyorsun. Tutuyorsun.
Hı hı.
Sonra freni bıraktın, gaz veriyorsun.
Gaza bas.
Harika. Debriyajı tutmaya devam ediyorsun. beş altı saniye. Harika. Şimdi sola geçelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra da ileriden sola karşıya geçiyoruz. Bu yol biraz riskli yol ve burada rampa olduğu için sınav günü dur kalklar oluyor. Dur kalk olursa yine orada yaptığın gibi rampa kalkışı yapıyorsun.
Hı hı.
Yavaşla şimdi. Mesela burada biraz daha git. Evet. Şimdi yolları kontrol et. Geçelim. Yavaş yavaş acele etme. Yola bakalım. Araç var mı? Var. Bunları bekliyorsun. Evet, şimdi devam edelim. Acele etme. Freni bırak, debriyajı bırakma. Yine titremede tutuyorsun. Harika. Sakın titremeden fazla bırakmayın. Debriyajı orada sabit tutun. Şimdi hızlanıp buraya geçtikten sonra da ne yapacağız?
İki alacağım.
Evet, güzel. Alalım. Tamam. Şimdi ileriden rampayla başladığımız için biz buradan U dönüşü yaparak şu karşıya geçeceğiz. yirmi beş metremizi yapacağız. Gayet iyi gidiyorsun Yağmur. Böyle yavaş, sakin. Evet, dönüşe geldiğin için biri, birinci vitesi aldım. Harika. Dönüşlere geldiğimizde hızımızı, vitesimizi düşürüyoruz. Sinyali de mutlaka veriyoruz. Şimdi dönüşte de yine yarım debriyaj, fazla hızlanmadan yavaş yavaş yolları kontrol ederek. Dönüşte de şuna dikkat edin. Şimdi direksiyon çeviriyorsun ya.
Evet.
Araba dönüş aldıktan sonra direksiyonu daha kırma. Tut öyle. Tamam, bak dönüşü aldı. Tut, hiç çevirme. Böyle rahat dönersin. Güzel. Sonra toparla hemen dönüş bittikten sonra ve ileride şu çizgiyi ortala, düz devam et Yağmur. Yerdeki şu çizgiyi, şerit çizgisini ortalıyorsunuz. Çünkü sarı çizginin dışından gideceğiz. Devam edelim.
Şimdi buraya geldin, gazı bırak, debriyaja bas. Burada bir bekleyelim, şu araçlar çıksın. Tamam. Şimdi Yağmur, buraya girerken de önemli olan neydi?
Sağ sinyal.
Evet, sağ sinyalimizi mutlaka veriyoruz.
Hı hı.
Tamam, şimdi devam edelim. Şuradan içeriye girebilirsin. Devam et sen. O tamamladı.
Giriyorum.
Biraz daha git, dur, bekle, hareket etti. İşte beklese. Devam et şimdi Yağmur. Şu çaprazdan içeri gir. Arabanın önü kaldırımı kaybettikten sonra <clears throat> hemen <clears throat> pardon, toparlıyorsun. Güzel. Tamam. Şimdi burada bekleyelim. Şimdi buraya geldiğinizde de bu dubayı kesinlikle geçmiyorsunuz.
Tamam.
Geri giderken de arkada bulunan dubayı geçmeyeceğiz.
Tamam.
Şimdi ayarlarını yap. Tamam. Şimdi hafif yine bir eğim olduğu için biraz titreme yaptırıyorsun.
Titreme.
Güzel. Eğer ki yakınlık varsa şerit çizgilere, ne tarafa yakınsa tersine, sola yakınsa sağa hafif kırarak uzaklaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Güzel. Gel.
Hı
Sonra düz tutuyorsun. Aynen böyle devam. Gel yavrum. Buraya da bak. İki aynayı kontrol edin.
hı.
Dubai'ye gelsin. Biraz daha. Gel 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 gel. Harika. Tamam, yeterli. Şimdi çıkacağız. Dörtlünü kapattın. Vitesini düzelttin.
Sola sinyal verdim.
Güzel. Devam edelim şimdi. Şimdi bu parkuru da bitirdikten sonra artık şimdi sıradaki parkurumuz paralel park. Oraya gidiyoruz. İleriden sağa döneceğiz.
Tamamdır.
Evet Yağmur, şimdi ilerideki döner kavşaktan U yaparak paralel parka geçeceğiz. Yine sana dönüşlerde neler yapman gerekiyorsa onları yap. Biri aldık. Sonra döneceğiz dedi mi ne yapıyorsun?
Sağ sinyal.
Evet. Acele etme. Dönüşleri kontrollü, yavaş yavaş. Her dönüşünüz yarım debriyaj. Debriyajı tamamen bırakmayın, yoksa araba birden hızlanır. Kontrol sizden çıkar. Yollara bak. Yolları kontrol ederek, evet, az kırıyorsun. Çok kırma. Dönüş. Yaptım, araba tut. <clears throat> Şimdi buradan devam edelim Yağmur. Bizim yerimiz en sonda.
Tamam.
Sedan araçlar. Yaya varsa ne yapıyoruz? Mutlaka yavaşça yol veriyorsun.
Duruyoruz.
Güzel. Yayalara yol vermek önemli. Devam edelim. Yoksa bu yüzden de kalabilirsiniz. Şimdi biz şu hatchback araçları geçelim, kısa araçları. Sağ sinyalini verir. Gaz ver biraz da. Yaklaşalım şimdi. yedi numara boş. Hemen kendini Yağmur yedi numaraya konumlandır. Gel sağa.
Buraya geldiğinizde ilk önce arabayı düzeltiyorsunuz. Paralel bir şekilde hemen toparladık. Şu çizgiyi ortaladık. Bu yedi nerede olacaktı?
Kelebekler.
Kelebek cama getir Yağmur'u şimdi onu. Kelebek camın içinde gördün mü duruyorsun. Sonra
Vitesimizi geri alıyoruz. Dörtlümüzü yaptık.
evet.
Sağa kırıyoruz. Tam sağ.
Şimdi nereye bakıyoruz?
Aynen.
Oradan ne sayacağız?
Üçlü.
Güzel. üç duba sayarak geliyorsun. Dubayı dibini gördün. Üçüncü dubayı gördün mü duruyorsun. Yavaş yavaş debriyajı eze eze. Debriyajı tamamen bırakmayın. Debriyaj aracın hızını keser, fren durdurur. Üçüncü dubayı gördük.
Yani.
Direksiyon ne yaptık?
Bir buçuk.
Evet.
Çevirdik. Devam edelim.
Şimdi
Yedi numarayı kaybedeceğiz.
şu yedi numarayı aynanın arkasında kaybedeceksin. Güzel, gel böyle. Hızınız hep düşük olsun. Yavaş yavaş. Parkurlarda hız yapmanızı istemiyorlar. Acele ettirmezler zaten. yedi numara kaybolduğu anda duruyorsun. Senin bakış açına göre kayboldu değil mi?
Biraz daha. Tamam.
Tamam. Şimdi direksiyonumuzu tam sol.
Tam sol.
Şimdi işimiz bu aynayla. Buradan da takip ederek aracımızı düzeltiyoruz. Tekerler sarı çizgiye değmek zorunda. Kaldırıma, dubalara değmeyeceksiniz. İçeride bir ileri bir geri hakkınız var. Eğer kaldırıma değecek gibi olursa tamam.
Tamamdır.
Araba paralel oldu mu duruyorsun. Şimdi çıkalım Yağmur.
Vitesimizi aldık. Sonrasında
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken neydi Yağmur? Bu ilk dubayı aracımız biraz geçince duracaktık.
diyecektik.
Hocalarımız orada biniyorlar.
Hı hı.
Onları alıyorsun, sonra çıkıyorsun.
Tamam.
Devam edelim. Arkadaki usta öğretici ve diğer komisyon üyesi aşağıda oluyor. Paralel ve L parkta. Onları burada çıktıktan sonra alıyorsun.
Tamam.
Evet. Şimdi direksiyonunu bir buçuk yaptın. Omuz üzerinden yolu kontrol et. Araç yoksa çıkalım. Harika. Devam edelim. Güzel. Şimdi ani fren parkurumuza gidiyoruz.
Çok güzel. <laughs>
Gayet iyi gidiyorsun Yağmur. Güzel.
Teşekkür ederim.
Yani böyle kullanırsan yüzde doksan geçersin. yüzde onu da heyecana verebiliriz. Ama heyecanda fazla yok.
Bugün sakin.
Evet evet. Yarın da böyle ol.
İnşallah.
Evet Yağmur, şimdi ileride ani fren parkurumuza geldik. Işıkları geçtikten sonra hızımızı otuza ayarlıyoruz. Ben sana dur dediğim anda debriyaj fren ikisini aynı anda sert basıyoruz. Şimdi yaklaşsa hızını otuza ayarla. Sen devam et. Ben dur dediğim zaman hızlan.
Hızlanıyor.
Hızlan, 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 hızlan. Bas, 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 bas. Dur. Güzel. Şimdi hemen vitesimizi bire alıyoruz. Sonra evet, bunu yine tekrar hatırlatıyorum.
Sola sinyal.
Sen güzel yaptın. Yani her durduğunuzda vitesi bire mutlaka alın. Devam edelim şimdi. Bas gaza. Şimdi L park. Son parkurumuz. Hızlan hemen. Sonra al ikiye. Evet Yağmur. Şimdi ileride büyük bir döner kavşağımız var. Oradan döndüğümüzde karşıya geçersek L park parkuruna gideriz. Tamam mı?
Tamam.
Devam et düz. İlerideki kavşaktan sola döneceğiz. Acele etme, yavaş. Dönüşlerde hep yavaş.
Hmm.
Evet, yavaş yavaş. Burası biraz yoğun. Karşıya geçip sıraya gireceğiz. Geç sola doğru. Şu aracın arkasına gir. Sağa doğru.
Şunu
Evet, devam et. Gel sağa doğru. Gel, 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 gel. Düzelt. Tamam, burada biraz bekleyeceğiz. Yağmur. Şimdi biz birinci parkura yapacağız. Şimdi yavaş yavaş ilerle. Buradaki önceliğimiz neydi?
O gidecek. Vitesimizi buraya alacağız.
Oraya giderken ha, fiskiyeyi yerdeki numaraya hizalıyorsun, tamam mı?
Fiskiyeleştireceğiz bunu.
Şimdi al bire devam et. O öne gidecek. Sen bire ayarla kendine. Bu ortalama çok önemli. Buna çok dikkat edin. Ortalayamazsanız parkura giremezsiniz. Sonra en sondaki gireceğim parkurun şu dubayı nereye getiriyorsun?
Omuz hizasına.
Evet, omzuna getir en öndeki dubayı. Güzel. Sonra
Tam sağ.
tam sağ.
Dört numara.
Geri. Şimdi yine burada yarım debriyajla yavaş yavaş, hafif eğim olduğu için biraz titreme yap. Hafif titremeyle freni bırak, debriyajı tut. Hızlanırsa debriyajı eze eze yavaş yavaş. İki aynayı da kontrol ediyorsunuz. Dubaları kontrol ederek. Evet, hem oraya hem oraya. Şimdi nereye kadar içeri gireceksin?
Şimdi ilk duba aynamızla aynı hizaya gelecek.
Harika. İlk dubayı ayna hizasına geldiğinde durduruyoruz.
Durdur. Şimdi bekle.
Tamam.
Şimdi burada ne yapacaksın?
Bir buçuk.
Bir buçuğun nasıl olduğunu da söyleyelim. Şimdi direksiyon tam sağdaydı ya. Bu çok karıştırılıyor. Şu T şekli yani iki kere düz olacak, tamam mı? Şu bir. Tamam. İki kere düz oldu mu bir buçuk oluyor.
Tekrar devam. Titreme.
Evet. Her arabanın manevrası aynıdır. Tam sağ veya tam sola yaptıktan sonra tersine bir buçuktur. Güzel. İkinci dubayı da aynaya getirdik. Parkura girmiş olduk. Şimdi çıkarken de sağ sinyalimizi verdik.
Sağ sinyalimizi vereceğiz.
Sonra şu öndeki dubayı aynı.
Müsait. Bir karış çıkacağız.
Evet, yavaş yavaş çık bakalım. Evet. Sonra tam tam sağ.
Tam sol. Tam sağ.
<laughs> Doğru kırdın.
Sağ. Ben sol dedim. <laughs> Evet. Doğru kırdım, söylemem
Evet, kırma aynen söyleme yalnız. Şimdi şunu da hatırlatalım. Eğer bu dubayı fazla geçtiyseniz, ön dubalara temas hissedersen, değecek gibi olursa ileri geri sınırsız hamle hakkınız var. Tamam.
Şu an kurtarıyor.
Kurtarır. Ayarı güzel yaptıysan kurtarır. Şimdi burada duruyoruz.
Güzeldi.
Hocalarımızı alıyoruz. Sonra direksiyonunu düzeltip soldan çıkıyoruz. Yola çok dikkat et. Evet, çevir. Dubalara dikkat. Güzel. Şimdi bu parkurumuzu da yaptıktan sonra hocamız diyor ki beni aldığın yere götür. Yani başlangıca gidiyorsun ve sınavı inşallah böyle başarıyla bitiriyorsun.
Başlangıcı gidiyoruz.
Hadi şimdi gidelim başlangıç noktasına. Şimdi ileride bir kavşak var. Orada da çok hata yapılıyor. Şimdi onu da söyleyeceğim. O kavşakta nasıl döneceğinizi, ne yapacağınızı. Şimdi orası biraz eğimli bir kavşak olduğu için orada bazen araçlar geliyor, dur kalk olayı oluyor. Orada yine paniklemeden hafif bir titremeyle, tamam mı? Ve her dönüşte evet sola döneceğiz.
Sola dönüyoruz. Vitesimizi küçültelim.
Evet, dönüşe gelmeden düşürdün, güzel. Devam et şimdi. Yollara dikkat ederek yarım devre. Devam et. O yol verdi mi vermedi, devam. Şimdi sağa dikkat ediyorsun Yağmur. Araç görüyorsan yavaşla. Yol bizim ama yol vermiyorlar. O yüzden dikkat edin. Burada mesela bak duruyorsun, eğimli bir yol. Hafif bir titreme yaptırıyorsun. Yola da bakıyoruz. Yol müsaitse titremede tut. Devam et. Güzel. Gaz ver biraz da. Harika.
Düz devam.
Evet evet düz devam ediyorsun. Sonra sol şeritten giderken de biraz gittikten sonra sağa geçiyorsun. Yolları kontrol ederek geç sağa şimdi. Evet, düz devam et. Devam et Yağmur ortadan. Şimdi ileriden başlangıca döneceğiz sağa.
Şimdi yavaşla, sağa geç. Yollara bakarak aynaları koy.
Aynen güzel.
Evet, onu paralel yapmıştık. Evet, devam et şimdi. Buraya girerken de yine yavaş girin. Sınav günü yoğun olabilir. Şimdi düz gidelim. Bizim ileride şu karşıda on yedi numarada çadırımız olacak sınav günü.
Hı hı.
Hoca diyor ki çadırın karşısında dur. Orada duruyorsun, sınavı bitiriyorsun. Şimdi dururken de şuna çok dikkat et. Sağ sinyal, tamam.
Tamam.
Veriyorsun sağ sinyal. Yaklaş sağa. Yavaşça burada duralım. Evet. Sonra durdun. Önce vitesimizi boşa alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Tamam. Ve hoca şunu söylüyor. Kontağı kapatma, usta öğreticinin direksiyona geçecek diyor. Eğer bir şey demezse kapatırsın, tamam.
Tamam.
Güzel. Tebrik ediyorum. Yağmur inşallah yarın da bu şekilde kullanır, sınavını geçersin.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Spell, devil, pain. My eyes see your face, searching for a straight to.